Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün Minecraft kart açılımı yapıyoruz. Evet Serra, sen bir tane aç, ben de bir tane açayım.
Tamam.
Şöyle bir tane bundan çıktı. Şöyle.
Bakın, ooo, dolu dolu bize hediye.
Sonra böyle çıktı.
Bir tane.
Sonra böyle bir tane kız çıktı. Yine arkasından da böyle bir kız çıktı.
Limit Limit. Bak şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Sonra böyle bir.
Sonra böyle bir şey çıktı. Sonra Steve.
Oo, parlak kart.
Böyle iki tane köpek balıklı ve değişik bir şey çıktı parlak olarak.
Şöyle. Bir tane parlak, bir tane de şöyle mavi çıktı. Mavi bir karakter.
Ben ikinciye geçiyorum.
Şöyle arkadaşlar. Bir tane siyah, bir tane kırmızı, bir tane karakterimiz var. Yine kırmızı ve böyle rengarenk bir karakterimiz var. Adı neymiş şu kırmızılığın bir okuyayım. Lucu N. Lucu H. Lucu H.
Şimdi ben bunu kutusuna koyuyorum böyle.
Lucu H'ymiş. Şöyle şey. Bir tane şundan çıktı. Bir tane bundan çıktı arkadaşlar.
Az sonra koyarım. Böyle bir tane rengarenk.
Yusuf, kraliçe ister misin?
Ne? He, isterim. Sonra böyle rengarenk bir tane karakter çıktı.
Böyle bir şey çıktı arkadaşlar.
Böyle mavili bir karakter geldi bana.
Bir tane şöyle kaslı bir tane karakter.
Sonra en sevdiğim karakter Creeper'lı bir insan çıktı. Sonra yine aynısından çıktı.
Böyle bir tane kırmızılı karakter çıktı. Bir tane şöyle zombiye dönüşen bir tane karakter çıktı.
Bana da Serra gibi kırmızılı bir karakter çıktı.
O da ama 3 tane çıktı bu arada.
Sonra yine böyle bir karakter çıkıyor. Sonra Serra'ya çıkanın altını çıktı.
Böyle. Böyle bir şey.
Sonra ıssız adam diye bir karakter çıktı.
Şöyle. Bakayım benimki neymiş.
Sonra benimkiler bitti.
Raven Loft.
Şu kutuyu alıyorum. Bunu açtın mı?
Onu açmadım ha.
Açıyorum.
Ravah Loft diye bir karakter. Şöyle durun bekleyin. Bir dakika. Şöyle bir tane karakter çıktı.
Tamam.
Bir tane yine Kaslı bir karakterden çıktı.
Sonra Sonra arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Sonra alevli alev.
Orada Salih var ya, Salih o kartı yırttı. Hani bir yırtık bir kart vardı ya.
Tamam. Sonra alevli alevli bir tane karakterimiz var.
Şöyle normal çocuk çıktı.
Sonra yine kaslı, yine kaslı çıktı.
Rengarenk bir tane karakterimiz var.
Sonra Enderman'e benziyor.
Yine aynı bir tane normal çocuktan çıktı.
Sonra bir tane erkek çıktı böyle.
Şöyle bir tane parlak çıktı.
Bana da şöyle bir şey çıktı.
Bana da böyle bir çocuk çıktı. Adı neymiş hemen bakıyoruz. Hag. Hıf. Mak.
Magnifica.
Hıf.
Magnifica.
Mak. Nif. İsa.
Böyle Blue diye bir karakterimiz var.
Yine aynı karakterimizden.
Sonra böyle ışıklı ışıklı bir karakter çıktı. Serra ben onlara verdim.
He.
Gösterdim.
Şu ne göster?
Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.